Hasret tükenmez gibi, kavuşmak bir dakika, sevmek bir ömür sürer, sevişmek bir dakika. La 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 la.
iki bin on altı yılında San Marino'yu temsil edecek olan sevgili kardeşim Serhat'a yürekten ve gönülden başarılar diliyorum. Yurt dışındaki yaşayan tüm Türkleri Serhat'a oy vermeye davet ediyorum. Umuyorum yüzünün akıyla çıkacaktır benim canım kardeşim. Ve iki bin on yedide Türkiye'nin Eurovision'daki yerini almasını diliyorum. Başarılar Serhat, gönlüm seninle.